Merhabalar Webrazzi izleyenleri, ben Erdem Papuçyan. Bugün Vivo'nun geçtiğimiz günlerde ülkemize satışa sunduğu V yirmi üç beş G isimli modeli sizlerle beraber inceliyoruz.
Rumors in the thunder, together we stand, we are. We got heroes, blood in our veins. We got a fight I'm not gonna break. We were born for this.
Evet, telefona geçmeden önce dilerseniz kutu içeriğinden bahsedelim. Çünkü bence günümüz için oldukça zengin bir kutu içeriği mevcut telefonda. Öncelikle bir adet gördüğünüz gibi kocaman ve hızlı şarj desteğine sahip bir adaptör geliyor. Bunun yanı sıra bir adet ucu Type-C, bir diğer ucu ise Type-A olan bir kablo. Açık tasarıma sahip bir kulaklık ve yine bence önemli, en önemli detaylardan biri olan da şeffaf bir kılıf geliyor. Oldukça şık bir telefon, yani kılıfla kullanır mısınız bilmiyorum ama koruma anlamında kutunuzdan hemen bir kılıf çıkması gerçekten hoş. Gelelim tasarımın diğer detaylarına. Gördüğünüz gibi oldukça şık ve farklı renklere sahip bir arka planı var, arka yüzü var aslında. Bu güneşin, yani ışığı aldığı açıyla beraber renk değiştiren bir tasarıma sahip ama sadece bu renginde oluyor bu renk değiştiren tasarım. Bu gün ışıltısı rengi. Bir de yıldız tozu ışıltısı olmak üzere iki farklı rengi var cihazın. Bizdeki dediğimiz gibi gün ışıltısı rengi, burası farklı farklı renkler alabiliyor. yüz seksen bir gramlık bir ağırlığı ve yedi nokta elli beş milimetrelik de bir kalınlığı var cihazın. Günümüz standartlarına uygun ve yani hem şık olmakla beraber biraz iPhone modellerini, özellikle iPhone on iki ve on üçü de andırdığını söyleyebilirim. Özellikle yan tarafı, çerçeve kısmı oldukça benziyor iPhone modellerine, bunu belirtelim. Ee, gördüğünüz gibi üst tarafta bir çentik var. Zaten bunu ön kamera kısmına değineceğiz. Çentiğin dışında oldukça çerçeveli ince bir cihaz. Zaten ekran gövde oranı da yüzde seksen sekiz seviyelerinde. Evet, ekran dedik, oradan devam edelim. altı nokta kırk dört inç büyüklüğünde bir ekranı var. Ee, ekran çözünürlüğü ise bin seksene iki bin dört yüz piksel. Ee, herhangi bir sıkıntı yaşamadan kullandım ben ekranı. AMOLED bir ekran tercih edilmiş. Hem direkt gün ışığı altında hem de günlük kullanımda hiçbir sıkıntı olmadı ben ekranı kullanırken. Yine ekranla ilgili belki eksi olabilecek bir nokta doksan hertz ekran yenileme hızına sahip. Artık günümüzde pek çok model yüz yirmi hertzlere, hatta yüz kırk dört hertzlere geldi. O yüzden doksan, doksan hertz ekran yenileme hızı biraz aşağıda kalıyor. Özellikle telefonun fiyatı da düşünüldüğünde, çünkü ucuz bir model değil zaten, fiyat kısmında buna geleceğiz. Ee, dediğimiz gibi ekran gövde oranı da oldukça başarılı ve yine diğer başarılı olan nokta dört yüz dokuzlukta bir P P I değeri var. Çözünürlüğü gerçekten iyi diyelim ve yine önemli bir özellik olan donanım kısmına geçelim. MediaTek'in Dimensity dokuz yüz yirmi işlemcisi kullanılmış. Bu altı nanometrelik bir işlemci ve oldukça başarılı, hızlı bir işlemci. Hem oyunlarda hem de günlük performansında herhangi bir sıkıntı olmadan cihazı kullanabiliyorsunuz. Ben performans anlamında memnun kaldım çünkü on iki gigabaytlık RAM ve iki yüz elli altı gigabaytlık bir dahili depolama da var. Hani Günlük olarak kullandığınızda hiçbir yavaşlama, hiçbir takılma olmuyor. Bunun yanı sıra oyunlarda da keza öyle. Tabii ülkemizde satışta mı emin değilim ama bir de sekiz gigabaytlık RAM'li versiyonu var ama biz de şu an on iki on iki gigabaytlık RAM'li versiyonunu kullanıyoruz. Android on iki ile geliyor ve Funtouch O S de geliyor. Funtouch O S'de yine Vivo tarafından geliştirilmiş bir arayüz ve bu da Funtouch O S on ikiyi kullanıyor. Bence renkli, gerçekten güzel bir arayüz. Zaten detaylarda arayüzü de görürsünüz diyelim ve yine önemli bir taraf olan kamera kısmına geçelim. Arka kısmında gördüğünüz gibi ince bir kamera çıkıntısı var. Artık günümüz telefonları çok daha kalın kamera çıkıntılarına alışığız. O yüzden bana gerçekten ince geldi kamera çıkıntısı. Üçlü bir tasarım var. Gördüğünüz gibi üç farklı kamerası var. Hemen bunlardan bahsedelim. Ana kamera altmış dört megapiksellik bir nokta dokuz diyafram açıklığına sahip. Ee, geniş açılı diyebileceğimiz bir kamera ama tabii ki bunun da üstüne bir ultra wide, yani ultra geniş açılı sekiz megapiksellik f iki nokta iki diyafram açıklığına sahip ikinci bir kamera var. Üçüncü kameramız ise iki megapiksellik bir makro kamera, yakın çekimler için konumlandırılmış. Video kısmında ise dört K çözünürlüğünde otuz F P S ve yine bin seksen otuz F P S video kaydı yapabiliyorsunuz diyelim ve ön kamera kısmına gelelim çünkü ön kamerası gerçekten farklı. İki farklı ön kamera çentiğe konumlandırılmış ve iki farklı ön kamera yanında da iki adet flash konumlandırılmış durumda. Yani siz, e, özellikle çok selfie çeken bir, e, kullanıcıysanız bu telefon gerçekten sizin için üretilmiş diyebiliriz. elli megapiksellik f iki nokta sıfır diyafram açıklığına sahip bir ana kameramız var ön kısımda. Bir de sekiz megapiksellik f iki nokta üç diyafram açıklığına sahip ultra geniş açılı bir kameramız var ve dediğim gibi iki kısımda da flash konumlandırılmış. Yani siz gerçekten elli megapiksellik ana kamerayla beraber özellikle çok başarılı selfie'ler çekebiliyorsunuz. Ben hem ön hem de arka kameranın performansından gerçekten memnun kaldım. Ve yine tabii ki son olarak ön kamerayla ilgili dört K çözünürlüğünde yine otuz F P S video kaydı yapabildiğinizde söyleyelim ve pil kısmına geçelim. Oldukça ince bir yapısı var. Yine buraya dört bin iki yüz miliamperlik büyükçe ne bir pil konumlandırılmış durumda ve günlük hayatta sizi bir günü, bir gün tamam tam günü bitirebiliyorsunuz bu pil tek bir şarjda. Yine bu da günümüz standartlarını aslında tutturuyor. Hızlı şarj desteğimiz de var. kırk dört watt'a kadar bir hızlı, hızlı şarj desteği konumlandırılmış. Tabii ki bu büyük adaptörle birlikte. E, bu da yaklaşık otuz dakika içinde yüzde altmış sekizlere, yüzde altmış beşlere varan bir pil ömrü sunuyor. Ki yine otuz dakikada bence başarılı. Ve gelelim yine en önemli nokta olan fiyat kısmına. Dediğim gibi çok ucuz bir model değil. E, ülkemizdeki satış fiyatı on dört bin lira seviyelerinde. Tabii ki artık teknoloji ülkemizde çok pahalı, farklı farklı daha düşük modeller bile artık buralara geldi. Yani orta üst sınıfa hitap eden bir model on dört bin lira dediğimiz gibi hem tasarım anlamında hem fiyat anlamında aslında biraz iPhone on üçün rakibi diyebiliriz. Ee, bu özel, yani cihazın aşağı yukarı özellikleri bu şekilde. Dediğim gibi özellikle kamerasından, tasarımından ben çok memnun kaldım. Bir başka videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.